Kurdu kafese kapatırsan onu pusatsız bırakacaksın. Pençesini keseceksin. Dişlerini sökeceksin. Yoksa elini uzatırsan kolunu kopartır. Senin kızın İlbay kurda pusat verdi. Umut oldu.
Şövalyelerin Kayı Germiyan sınırının her iki yanına yayıldı. O kafesten kaçsa bile elimizden kurtulamayacak.
Osman'dan söz ettiğimizi unutma Lucas. Balayla şehzadeleri de elimizden kaçmışken onu bu kadar hafife alma.
Hepsini yakalayacağız Sofya. Şövalyelerimiz, Ulugan'ın nökerleri. Biz daha güçlüyüz.
Hatun'un dediklerine itimat etmeniz sizin menfaatinizedir. Zira Osman Bey'in feraseti bin ere bedeldir.
Hatun'unun kardeşi dedin, İçimize soktun. İlbay, sen ona güvenir misin?
Benim Yusuf Bey'e itimadım vardır.
Kardeşim İlbay Bey'e sadakat üzere biat etti. Ötesi var mıdır Ulugan?
Siz değil misiniz düne kadar Osman'a sadakat gösteren? Güven öyle gökten inmez. Kazanılır. Kardeşin kendini ispatlayacak. Nökerler, getirin o diğer beyoğlunu.
Bırak! Bırak! Ne doyu getirirsiniz beni buraya? Ne istersiniz soysuzlar? Yusuf, sen de kalleş ablan gibi ihanete mi kalkışırsın Yusuf? Söyle, ne ararsın burada? Konuş!
Osman Bey'e sadakatle bağlısın öyle mi?
Evelallah, iç soyu, Osman Bey'ime, şehzadelerime, devletime sonuna kadar bağlıyım.
İyi. İyi. Şimdi sıra sende Yusuf. Kime sadıksın göster.
Ne talih ama. Seni de ben öldürmek isterdim. Baban Bayhan gibi.
Şehit babamın adına bir daha o kirli ağzını anma. Haydi. Haydi al şu hançeri. Yap bu it soyunun dediğini Yusuf. Eğer, eğer yapmazsan yemin olsun aynısını ben yapacağım sana. Haydi! Haydi!
Çok uzadı bu iş ha.
Al şu hançeri.
Haydi! Haydi!
Yusuf. Haydi kardeşim. Yap.
Haydi! Yüreksiz it seni. Komutan Ulugan, Osman elimizden kaçtı.
Kaçtı lan.
Size Osman'ı hafife almayın dedim.
İzini bulduk komutan. Altuga ele geçirmiştir şimdi.
Düş önüme.